Türkiye genelinde sigorta satış kaynaklarının gerek acente, gerek broker, gerekse çok şubeli yapılar aracılığıyla tercih edecekleri, çalışacakları sigorta şirketlerini seçerken ön önemli kriterlerinden bahsedelim ya da olması gereken kriterlerinden. İlk sırada çalışacakları şirketin sektörde, sigorta sektöründe bilinirliği ve etkinliği en ön sırada yer alıyor. İkinci sırada çalışacakları şirketin finans yapısı, belki bağlı olduğu banka ya da holding doğrudan satış kaynaklarının, sigorta satış kaynaklarının tercihini şekillendiriyor. Ardından reklam politikaları, şirketin kendi ürünlerini ve kendisini tanıtmak için son kullanıcı yani sigortalılar nezdinde dikkat çekmek için yaptığı çabalar. Ardından tabii ki sigorta satış kaynaklarının, profesyonel satış kaynaklarının gelir elde edebilmesi için şirketin komisyon yapısı ve komisyon oranları dikkat çekiyor. Sosyokültürel ve fiziksel yakınlık ise sigorta satış kaynaklarının çalışacakları sigorta şirketinde aradıkları bir diğer özellik. Ve tabii ki ürünler, sigorta şirketlerinin ürünleri satış kaynaklarının para kazanabilmesi, gelir elde edebilmesi ve sektörde dikkat çekebilmesi, sigortalılar için dikkat çekebilmesi için çok değerli. Bununla beraber o ürünlerin içeriğindeki teminat yapısı da satış kaynaklarının ciddi anlamda dikkatini çekiyor. Toparlarsak sektörel etkinlik, finans yapısı, ürünlerinin yapısı, reklam politikaları, komisyon oranları, sosyo-kültürel ve fiziksel olarak satış kaynaklarına şirketin yakınlığı ve ürünlerdeki teminat avantajları sigorta satış kaynaklarının doğru şirketi seçerken en çok dikkate aldıkları ve alması gereken kriterler.